Sorumuzu yazalım. Eksi iki tane x, yine x kaçtır demişiz. Artı üç. Burası arkadaşlar eksi var önünde. Eksi x artı dört eksi yirmi eşittir sıfır. Ve dikkat edelim arkadaşlar. Önce bu parantezi açmamız lazım. Yani şu eksiği önündeki işaretlerle çarpacaksınız. Hepsini yazalım karışmasın. Şimdi şurayı silelim arkadaşlar. Biraz karıştı. Şimdi şurası eksi iki tane x artı üçüm var. Ve bu parantezi de açıyorum arkadaşlar. Eksi çarpı eksi artı x olacak. Eksi ile artı eksi dört olacak. Eksi yirmi var. Eşittir sıfır. Burada x kaçtır demiş. Önce şu x'leri toplayalım arkadaşlar. Şu eksi iki var. Burada artı bir. Bir gizlidir önünde. Eksi x olacak. Artı üç ile şuradaki artı üç ile eksi dörtü topluyorum. Eksi bir olacak arkadaşlar. Eksi yirmi var. Burası eşittir sıfır. Şu sayıları bir toplayalım arkadaşlar. Şu sayıları. Eksi x artı yirmi bir ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Eşittir sıfır. Bizden x'i istediği için x'i at o tarafa arkadaşlar. Yalnız bırak. X eşittir. Pardon, şurası eksi olacak arkadaşlar. Şurası eksi. Dikkat edin. X bu tarafa geçerse bu tarafta eksi yirmi bir kaldığını görüyoruz arkadaşlar. Yani x'i istersen bu tarafa at, istersen yirmi biri fark etmiyor. Sonuçta bize artı x lazım. Buradaki işlemdeki x'e göre cevabımız ne olacak? Eksi yirmi bir. Şıklarda bakıyoruz. Bursa'da gözüküyor.